Arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Terazi ve yükselen teraziler için Aralık ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi müjdeli bir haberle başlayacaksınız günün ayın tam ortasına. Askıda kalan, yapılmasını istediğiniz ama bir türlü yapılmayan, beklenti içerisinde olduğunuz olayların 15'i ile 17'si arasındaki gerçekleşecek bir süreci var. Yani temiz, aydınlık 4 tane haberi arkası arkasına alacaksınız. Alım satım işlerinde beklentide olduğunuz konunun tamamlanması gözüküyor. Yurt dışı bağlantılı kısmetleriniz olacak. Özellikle ayak bileği ile ilgili ya da ayak tabanları ile ilgili sıkıntınız varsa bu dönem sağlık konusunda dikkatli olun. Kısa süreli ağrılar ya da spazmlar geçirebilirsiniz. O konuda biraz sinirlerinizi gevşetmeye çalışın diyelim. Çünkü beklenti içerisinde olduğunuz her şey size ağrılar olarak dönüyor. Etrafınızda çok kişiler var olduğunu düşünüyorsunuz ama kendinizde yalnız hissettiğiniz bir durum var. Hayatınızda iki tane temel kişi var. Geri kalan kişilerle çok fazla artık muhabbet etmek ya da sohbet etmek veya onları dinlemek istemeyeceksiniz. O yüzden kişi azaltmayı bıçak gibi keskin bir hale, yani özel hayat ve iş hayatı olarak ya da normal hayat olarak ikiye ayıracağınız bir süreciniz var. İletişim konusunu ona göre dengeleyeceksiniz. Kısa kısa yolculuklarınız var ki bu yolculukların hepsi açık bu arada. Seyahat sizin gündeminizde olacak gözüküyor. Bu seyahatler sizin için hayırlı da olacak bu arada. O konuda sıkıntı yaşamayacaksınız. Ve yapmak istedikleriniz şeyler konusunda önünüzdeki engeller artık kalkmış gözüküyor. Her ne kadar Merkür gerilemesi olsa da burada hakkınız olan veya daha öncesinde hakkınız olan bir şeyi yapmak istediklerinizin engellenmesini şimdi kendiliğinden kalkacak olarak gözüküyor. Kısa mesafeli yolculuklar bu aralar gündeminizde ve bu anlamda da hayatınızda mesela ertelediğiniz bir ilişki veya birliktelik konusunda da kendinize şans vereceksiniz gözüküyor. Evli veya ilişkisi olanlar için hayatındaki kişilerle ilgili netleşme, kararı somutlaştırma. Mesela evlilik dahilinde ortak bir şey yapmak istiyorsunuz ama buna karar veremediniz, bunu yapacaksınız. Veya çocuk istiyorsunuz, bunun ilgili netleşeceğiniz gözüküyor. Diğer türlü de zaten şu var. Eğer birliktelik konusunda hayatınızda birisi var ve bir şeyleri yoluna girdirmek istiyorsunuz. Bu konuda da alacağınız kararları uygulama zamanı söz konusu. Bekarlar için şöyle bir şey. Önümüzdeki günlerde seçenekleriniz çoğalacak. Ama sizin bu dönem güven duygusunu kaybetme durumunuzdan dolayı zamana bırakacaksınız gözüküyor ki zamana bırakmanız sizin için hayırlı. Bugünlerde başlayan şeyler kısa süreli olacak ama Ocak ayında daha net olacaktır ya da daha öncesinde başlamışsa zaten belli bir yere doğru gidecek demektir. Etrafınızda sevilen sayılan birisiniz ama siz o insanlara karşı sanki biraz mesafe koymak istiyorsunuz. Yani bugüne kadar evet onlar beni seviyor ama yaptığım işim için veya benim iyiliklerim için diyeceksiniz. Beni ben gibi seven insanlar sayısını ayıracağım dediğiniz noktadasınız. Rüzgar arkanızdan esiyor. Bu da demektir ki önünüzdeki engellerin kalkması, sizin ferahlamanız var. Ev ya da evlilik konusu gündeminizde olacak. Özellikle ev alım satım konusunda büyük bir para kazancınız 3 parça halinde gelecek ya da evinize hanenize girecek olan 3 miktar parayla yeni bir ev alımı söz konusu. Yurt dışından gelecek olan kısmetiniz var. Özellikle iş konusunda yurt dışıyla bağlantılı çalışanlar için bu dönem kazancının artması, maddiyat anlamında da sizi ferahlığa çıkarması anlamına geliyor. Etrafınızda çok cümleler duyuyorsunuz ama cümlelere çok önem vermediğiniz bir süreç. Hani vurdum duymazlık aşamasında olacaksınız. Hani hep bu hep mi böyle? Aslında bunu baştan beri yapmanız gerekiyordu. Çünkü siz bir şeyleri taktıkça, cevap verdikçe o insanlar kendilerini sizin hükümdarınız gibi düşünmeye başlamış, yönetmeye çalışmışlar gözüküyor. Siz buna müsaade etmediniz ama herkes de kendi sınırını bilmiyor arkadaşlar. Hani bizde bir deyim var. Yüzünü verince astarını istiyor derler ya, ona dönmüş gözüküyor. İşte bu süreci tersine çevireceksiniz. O insanlara verdiğiniz o yüz astar meselesini sınırlamasını, hani belli bir kota mesela senin hakkın bana bir tane hata yapabilirsin, ikincisini yapamazsın veya iki hata hakkın var ama üçüncüsü yok diyebileceğiniz bir süreçten geçiyor. Omzunuzdaki dağları indiriyorsunuz. Etrafınızdaki özellikle aile bağları ile ilgili ekstradan aldığınız sorumluluklar, mesela eşinizin yapması gerekenini sizin yapmanız gibi veya çocuğunuzun kendi alması gereken sorumluluğu sizin almanız, onun hayatınızı kolaylaştırmak için. Şimdi paylaşım zamanı. Herkesin kendi sorumluluğunu kere kendine verip kendinize alan açacaksınız. Biraz dinleneceğiniz, biraz kafanızı sakinleştireceğiniz. Özellikle hani bugüne kadar Genellikle Akrep burcunun özelliğidir ama akrepler en çok kendine zarar verir. Siz mesela yaptığınız bu aldığınız sorumluluklarla kendinizin olmayan bile sorumlulukları yerine getirdiğiniz için çoğu zaman kendinize zarar vermiş oldunuz. Şimdi bu süreci tersine çeviriyorsunuz. Yurt dışı ile alakalı beklentisi olan bir terazi burcuysanız yurt dışı yolculuğunuz açılıyor arkadaşlar. Beklentide daha öncesinde başvurmuş olduğunuz olayların sonuçlanması, iyi anlamda sonuçlanması gözüküyor. Red değil, onaylama gözüküyor. İki kişinin hayatınızdan özellikle akraba olarak çıkışı var ki siz bunlara yani şöyle bir şey, geçmişteki yaptıkları hatalar nedeniyle ikinci bir şans vermişsiniz ama artık şans vere vere bir hal oldum dediğiniz yerde artık yolumuz ayrı dediğiniz noktaya gelmiş gözüküyorsunuz. Bu anlamda hani omuzunuzdaki yüklerden ferahlamak, sade kendi içinize kalmak gibi bir durum. Ruhunuzu dinlendireceksiniz gözüküyor. Terazi ve yükselen teraziler için Aralık ayının son 15 gününde evinin hanesinin içerisinde büyük bir ay doğması, çift kısmetli olacaksınız. Hem aile konusunda hem parasal konuda arkadaşlar. Ama şu da var, yani burası çift kısmetli olurken parasal anlamda, huzur anlamında çift kısmetli olacaksınız. Evet, ama bitmesi gerekeni de bitireceğiniz. Yani o anlamda sizin kendi iç huzurunuzun olacağı, vicdanen kendinizi suçlamayacağınız, sıkıntıdan çıkaracağınız bir süreç var. Devlet kapısındaki sıkıntılı bir işiniz devam edecek ama mesela bu dönem boşanma davası veya mahkemelik konularla ilgili erteleme kararları çok olacak. Bu sizi biraz üzebilir. Ya da aile bireylerinden bir kişinin mahkemelik konuda sıkıntı yaşaması sizi biraz yıpratabilir. O Şubat-Mart ayı gibi düzelecek gözüküyor. O yüzden biraz sabırlı olmanızda fayda var. İki ayrı yerden gelecek olan toplu para, hani bir tanesi o kadar büyük ki size kafa karışıklığı yaratacak. Ya gerçekten bu para benim mi diyebilirsiniz. Ama piyango diyebileceğim kadar neredeyse şans oyunu gibi birdenbire hanenize gelecek. Ama en büyük engel kendinizsiniz. Bazen bir şeyleri yapmaya gücünüz varken yapmaktan vazgeçiyorsunuz. Önümüzdeki hani kendine olan güven eksikliği veya yıllar içerisinde kaybettiğiniz o özgüven duygusunu bu dönemde cesurca almanız gerekiyor arkadaşlar. Yarıda bıraktığınız işleri tamamlamamanız için kendi içinizdeki güce sığının. Çünkü burası eğer bu konuda yapmazsanız önünüzü açmayacak. Sadece o ağzınıza gelip yuttuğunuz tüm cümleler var ya, bir bir dökülsün. Kendinize yük değil. Biraz da karşıdaki kişiye yük olsun derim. O yüzden hafiflemek, rahatlamak 2024'e girerken bence sizin hakkınız.
Ve terazi burcunun tek bir dileği var bu dönemde. O dilek konusunda tek engeli kendisi yine. Eğer bu engeli aşan terazi burçları, yani kararı verdim uygulayacağım diyen terazi burçları son gün son piyangolar gibi ön açık 2024'ü rahatlıkla geçirebilecek olarak gözüküyor. Evet, terazi ve yükselen teraziler için Aralık ayının son 15 günde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.